Kardemir Karabükspor'un da işte Süper Lig'den sonraki alt liglerde mücadele etmesinden sonra e, kullanılmayan çok alanın olduğunu görmüştük. Bu alanları gezerken buraya ne yapabiliriz, ne yapabiliriz derken e, özellikle stadyumumuzun olduğu bölge e, on binin üzerinde lise öğrencisinin yine e, birçok mahalleye de kolay ulaşıma has, e, olması nedeniyle e, burada bir gençlerimize yönelik bir ortam hazırlamayı hedefledik. Gençlerimizin amacımız sosyal, kültürel ve sportif faaliyetlerini daha sıcak bir ortamda, daha güvenli bir ortamda yapmalarına yardımcı olmayı hedefliyoruz. Stadyum Genç Ofisimizde bir kitap okumakla ilgili e, salonumuz var, bir kütüphanemiz var. E, çok amaçlı salonumuz var. Yine burada e, sportif faaliyetler için bilardo, masa tenisi, geleneksel okçuluk, e, buna benzer uygulamalarımız var. Yine resim atölyemiz, müzik atölyemiz, e, satranç e, atölyemiz e, başta olmak üzere birçok alanda yine gençlerimizin son dönemde ilgiyle karşılaştığı PlayStation oyun salonumuz, yine e, akıl zeka oyunları dediğimiz yine gençlerimizin ilgisiyle karşılaşıldığı farklı ortamlar yaratmaya çalıştık. E, gelenlerden geri bildirimleri aldığımız kadarıyla herkes memnun. E, sabahın çok erken saatinde açıyoruz, geç saatine kadar, şu anda yirmi bire kadar açık salonumuz. Hem burada sıcak bir ortamları oluyor, hem ailelerin güvenle burada çocuklarını bırakabileceği. Tabii bu içerisinde bulunduğumuz alanın bir üstünde de stadyum var, yürüyüş alanı da var. Biz istiyoruz ki anne babalar yürüyüşe gelmeleri takdirde çocuklarını da buraya bıraksınlar. Çocuklar da bir yarım saat, bir saat bir eğlenceli bir vakit geçirmiş olur.
E, kendileri de daha güvenli bir ortamda çocuklarını bırakmış olurlar. Burada e, normal gelen e, gençlerimizden hariç e, ayrıca halk eğitimle, milli eğitimle, farklı kamu kuruluş, kuruluşlarımızla işbirliği içerisinde e, farklı eğitimlerimiz de oluyor. E, bunların içerisinde işte e, şu anda da içinde bulunduğumuz saat diliminde e, piyano eğitimimiz var. Yine e, saz, gitar, e, ne kursumuz var, resim kursumuz var. E, bilardo sporuna son dönemde gençlerimizin ilgisi nedeniyle hafta sonlarında bilardo kurslarımız devam ediyor. Yakın zamanda masa tenisiyle ilgili bir organizasyona başlayacağız. Yani dolu dolu e, zamanı geçirebilecekleri bir alan var. E, biz bu vesileyle e, bütün gençlerimizi buraya bekliyoruz.